üç dört gündür vlog çekmemişim. Burası benim kaldığım yer. Aa, şurası kahvedir, parktır. Zamanı biz hep burada geçiriyoruz. İsviçre'de iki tane arkadaş gelmiş. Pazarcıklı. İlla gel dedi. Bir tane Ümit arkadaş. E, zaten bir ara motorla onunla Klaus'un pasa gitmişti, kapalıydı. Belki orada hatıra bir tane de eniştesi Hüseyin Delibalta diye oraya kahve içmeye gitmiştik. Belki orada hatırlarsınız. Aşağı yukarı bir saattir Pazarcık bize. Ee, Maraş üzeri de gidebilirim. Türkoğlu da üzeri de gidebilirim. Gaziantep'e varmadan otobanda da gidebilirim. Bir bakacağım duruma. Burası bizim kaza. Benim e, çocukluğum burada geçti. yirmi yedi yaşına kadar buradaydım. Ondan sonra bizi Avrupa'ya sürükledi. Oraya gittik. Arkadaşlar burası İstinye. İstinye'nin e, çevre yolu. Bu yol şimdi Kömüle, Nurdağ, Gaziantep, Kahramanmaraş, İstanbul, Ankara. Buradan gidilir. Şurası merkezdir. Ee, şu TOKİ evleri de depremzedelerindir. Bura aşağı kadar uzuyor. Ee, çok büyük bir inşaat var burada. Bitti. Bunda da bir sene önce çoğu bitti. Merkezde böyle. O büyük binalar hepsini yıkmışlar. otuz dört derece, otuz altı, otuz yedi buluyor. Sıcak diye gelmeyelim. Gene sıcağa yakalandık. Bakın kilometre burada gösteriyor. Nurdağ on dokuz, Kahramanmaraş altmış yedi, Osmaniye yetmiş üç, Gaziantep seksen altı kilometre. Bura Gaziantep'e bağlı. Şu karşıdaki Amanos dağları. Burası Nurdağı. Nurdağ, sola dönersen Adana, direkt gidersen Kahramanmaraş, şurada otobana sağda gidersen Gaziantep'in ara yolları. Şimdi en çok depremde etkileyen yer, bak komple burayı yıktılar. Bak ne kadar mükemmel güzel yapmışlar. Bu sağ tarafı komple yıktılar. Yeni şehir kurdular. Benzin alacağım. Sürekli Opet ve Shell'de alıyorum. Vay be. Burayı nasıl yapmışlar arkadaşlar ya. Komple yıkmışlar bak, komple. Çok da büyük cadde yapmışlar.
Ee, bunların sahibi de motorcu. Bir bakayım hele oradalar mı? Bir ara tanışmıştım. Burayı işleten Dinç Petrol. Burada değil herhalde adam. Burada mı? Yok, motoru olmadığına göre orada mı? Yok. Yok, burada değil. Dinç Mevlüt Usta bak. Orada bak Güllüoğlu baklavası da var. Abdullah Kadir Güllüoğlu. En sevdiğim şey. İnan ki başka yerde bir dilim yemiyorum. Ama burada bir kilo rahatlıkla yiyebilirim. O kadar ki damak tadımı bana göre yapıyorlar. Pazarcık otuz kilometre kaldı. yirmi üç dakika sonra diyor oradasın. Arkadaşlarının yanına geldim. Maraş'a gittik. Gezdik, tozduk, yemeğimizi yedik. Ee, bir gün ben burada kaldım. Çok ısrar ettiler illa burada kal diye. Bir sürü işim var e, evde. Ee, onun için dedim illa müsait olursanız siz gelin. Ee, tamam dedi, olur. Bakacağız. Çok memnun kaldım. Benim ee, yirmi beş yıllık aile dostlarımdır. Çok değerli insanlardır benim için. Ee, Maraş Pazarcık'a geldim. İsviçre'de gelen aile dostlarım vardı. Ee, daha havaalanına iner inmez beni aradılar. İlla gel misafirim ol dediler. Arkadaşlar bu sol taraf Narlı. Sağ tarafa gidersen Maraş'a gider. Şimdi otobana doğru gideceğim. Ondan sonra Adana Osmaniye tarafına döneceğim. Sola gidersen Gaziantep'e doğru gidersin. Hava da kararıyor. Geç kaldım. Karanlıkta kullanmak istemiyorum. Buradan sağa gireceğiz. Otobana doğru. Bak ara yolda da Kilis, Gaziantep, Şanlıurfa yazıyor. otuz üç derece. Ee, Opet Dinç Petrol'e geldim. Gaziantep'le Nurdağ arası. Nurdağ ortalama yirmi yirmi beş kilometre kaldı.
Aslında biraz burada dinlenseydim iyi olurdu ama gece olmadan gitmem lazım. Bak burada da dondurma var. Aa, bura tesis Dinç Mevlüt Usta.